Şimdi size üzüm yaprağı salamurası neyle yapılır onu anlatacağım. Tuzlu suyu kaynattım. Çorak yaptım. Çorak olduğu nereden belli? Yumurtayı atıyoruz. Çiğ yumurtayı yüzüne çıkıyorsa çorak olmuştur. Ondan sonra bu sıcak suyu yaprakların üzerine burcalıyoruz. Tutamadım. Şunu yardım et, şunu tutuver. Hadi. Yaprağın üzerine aktarıyoruz kaynar suyu. Bir gece böyle bekleyecek. Üstüne de ağırlık koyuyoruz böyle. Bir gece burada soğuyana kadar bekleyecek. Yarın bidona dolduracağım. Haydi görüşürüz arkadaşlar. Üzüm salamurası bu kadar. Dün yaprakları topladım. Bugün de haşladım tuzlu çoraklı suyla.